Evet arkadaşlar, bugün taso açılımı yapıyoruz. Minecraft tasosu.
Nereden aldın oğlum onları?
E, arka bakkaldan aldım.
Kaç paraymış?
elli kuruş.
Tamam. Ne çıktı bakalım?
Steve.
Zoom.
Diğerini açıyoruz arkadaşlar.
Evet oğlum, bekliyoruz. Heyecanlı mısın? Merak ediyor musun ne çıkacak diye?
Evet.
Oo, bu da kim?
Bilmem.
Değişik bir şey Bobişko.
Ama biraz tam şey olmamış.
Evet bak. Bakkal tasolarını nasıl yapıyorlar görüyorsunuz değil mi? Bak adam bunu satıyor. Çocuklar bunu alıyor. Ve oyun oynayacaklar. Adamların yaptığı tasoya bakar mısınız? Nereye yapıştırmış? Etiket nerede? Etiketin yarısı burada. Al bunu yırt. Yırttığın zaman da bomboş bir plastik çıkıyor. Hiçbir geçerliliği yok. Ama ne var ki bu neslin çocukları bu tasolara kaldı. Bu da ne oyuncağı? Minecraft.
Minecraft yine Steve.
Bu da mı Steve? Oo.
Evet, bu da Taso Steve arkadaşlar. Bu da onun kılıncı.
Bakın. Yani biz şu an bakkaldan aldığımız şu taso paketinin içinden haberimiz yoktu ama Steve çıktı bize.
Arkadaşlar, bu kutunun içinde yine taso oyuncağımız var. Dayanmadan açtım. Şimdi göstereceğim.
Beni beklemeden tasoları açmış.
Bu paketin arkasında olan
Yani şu taso mu? Hangisi?
ortadaki tasonun aynısı çıktı bana.
Oo, efsanevi almışsın yani.
Bir de Lego Minecraft tasosu çıktı.
Güzel. Kaç tane var şu an? Dört tane oldu.
dört.
Yani bir tane paketin üstündekinden denk getirmiş olduk. Bir tane de bizim oyuncağımızı bulmuş olduk. Çok güzel. Teşekkür ederiz babacığım. Yeni bir taso açılımında veya figürcü abi kargo açılımında sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. İyi koleksiyonlar, iyi oyunlar. Hoşça kalın. El salla bebeğim.
İyi taso açılımları yapın ve teşekkürler.
Görüşmek üzere.